Değerli dostlar, herkese merhabalar. Ben borsamızda mevcut fiyat seviyesinden en azından uzun vadede beş katı yükselme potansiyeli görüyorum. Peki diyeceksiniz ki ülkenin mevcut durumuna göre bu nasıl olabilecek? Peki ülkenin mevcut durumunu bilimsel, objektif ve diğer nesnel verilere göre kendi çapımızda değerlendirmeye çalışarak analizimizin doğru olup olmadığını sizlerin yorumuna bırakıyorum. Öncelikli olarak ülkemizin içinde bulunduğu Avrupa bölgesindeki ülkelerin bir durumuna bakalım. trading economics nokta com sitesinden veri alarak başlayacağım olaya. Burada örneğin gayri safi yurt içi hasılaları var ülkelerin. Euro bölgesinin ki Almanya'nın üç nokta sekiz trilyon, Euro bölgesinin on üç trilyon dolar sanırım bu şeklinde sıralanıyor. Türkiye'nin ise Hollanda, İsviçre'den sonra yedi yüz yirmi milyar dolarlık bir gayri safi yurt içi hasılası olduğunu görüyoruz. Faiz oranlarına baktığımız zaman <clears throat> e, en yüksek faizi Ukrayna'nın verdiğini görüyoruz. yüzde yirmi beş, Moldova yüzde on sekiz buçuk, Türkiye ise üçüncü sırada faiz yükseklik oranında yüzde on dört. Enflasyon oranına baktığımız zaman Türkiye yüzde yetmiş üç nokta beş ile ilk sırada. İkinci sıradaki ülke yüzde otuzla Moldova, yüzde yirmi ile Estonya takip ediyor onu. Rusya yüzde on yedi şeklinde ilerleniyor. Şimdi faiz oranlarına baktığımız zaman örneğin Ukrayna'nın enflasyon üzerinde bir faiz verdiğini görüyoruz. Moldova'nın enflasyonun altına bir faiz verdiğini görüyoruz. Türkiye'nin ise enflasyonun bir hayli altında faiz verdiğini görüyoruz. Sıralama bu şekilde ilerliyor. Özetle yüksek enflasyona tabi olan ülkelerin örneğin hemen hemen hepsi evet enflasyonun altında faiz veriyorlar gibi gözüküyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ama Türkiye'nin enflasyonunun yüksek olması bu faiz oranı sıkıntılı bir durum olduğu diye ülkemizdeki ekonomistler tarafından da söyleniyor. Peki işsizlik oranlarına bakalım. İşsizlik oranlarında Bosna Hersek yüzde otuz, Kosova yüzde yirmi beş, Karadağ, Makedonya, İspanya, Yunanistan şeklinde geliyor. Türkiye ise yüzde on bir nokta otuzla yukarılarda sayılır.
Bu önemli bir veri. Şimdi e, ülkenin borcunun gayri safi yurt içi hasıla oranına bakalım. Bakınız Yunanistan iki katı neredeyse yüzde yüz doksan üç borçlu. İtalya hakeza acayip bir borç. Portekiz, İspanya, Fransa, yani Almanya bunları doyurmaktan bir türlü kendine gelemiyor. Avrupa Birliği'ni kuracağım diye. Bakınız Fransa yüzde yüz on dokuz. Belçika, Kıbrıs inanılmaz borçlar var gayri yurt içi hasılalarına göre. Türkiye ise bu sıralamada bayağı aşağılarda. yüzde kırk iki. Yani Türkiye'nin bu kadar şeye rağmen hala e, gayri yurt içi hasılasına göre borç döndürmesi güzel. Dünyada nasıl durum? Kısaca dünyaya bakalım. Amerika yirmi trilyon dolara ulaşmış. Nüfus üç yüz otuz iki milyon. Çin bu şekilde gidiyor. Faiz oranlarına baktığımız zaman Zimbabwe en yüksek faiz veriyor. yüzde iki yüz. Venezuela, Arjantin, Yemen, Ukrayna, Sudan, Angola, Mozambik, Türkiye faiz oranı anlamında aslında Türkiye dünyada yukarılarda, verdiği faiz anlamında yukarılarda ama enflasyon bizde yüksek tabii ki. Enflasyona bakalım. Enflasyon Lübnan yüzde iki yüz on bir. <clears throat> Venezuela yüzde yüz elli, Suriye yüzde yüz otuz dokuz, Türkiye ise yine yüksek sıralarda. Dolayısıyla Türkiye'deki bu enflasyon sorunu çözüldüğü takdirde borsamızda da benim beklediğim hareket gelecektir. Peki borsamız ne durumda? Bakınız. Ee, örneğin Nasdaq'ın market cap'ı, piyasa değeri yani on dokuz nokta beş trilyon dolar. Şangay altı nokta altmış dört trilyon dolar. Bu şekilde geliyor. Londra üç nokta dört trilyon, Bombay, Swiss, İsviçre, Güney Kore, Johannesburg bir nokta iki trilyon, Madrid altı yüz doksan sekiz milyar, Moskova beş yüz yetmiş sekiz, Abu Dhabi, Malezya, Tel Aviv, Oslo, Türkiye arıyoruz. Evet, Borsa İstanbul bulduk. Bakınız, Borsa İstanbul yüz elli yedi nokta altı milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Şayet bu piyasa değeri örneğin benim teorime göre neydi? beş kat çıkacaksa yani yedi yüz elli milyar dolara çıkması lazım. Neresi yapar orası? En azından bir Moskova. Tabi bunlar da çıkacaklardır ileride. Şöyle geri gelelim.
yedi yüz elli milyar neresi varmış? Madrid, Endonezya, Singapur, Moskova, İtalya, Meksika. En azından şunları yakalayacağımızı ben düşünüyorum. Meksika, İtalya, Abu Dhabi. Abu Dhabi'nin bu kadar yüksek olması enteresanmış. Hangi şirketler var acaba? Yani şu bölgeye Türkiye'nin hak ettiğini düşünüyorum. Bu da borsamızın en az beş katı yapar buralara ulaşması için. Peki borsamızın beş kat yapacağını nereden uyduruyoruz veyahut da söylüyoruz diyebilirsiniz. Bakınız bu bizim Nasdaq'ta işlem gören Türkiye E T F'i. Tur diye yaz-, yazarsanız TradingView'e karşınıza çıkar. Şu an iki bin on üç yılından beri, hatta iki bin onda diyebiliriz. iki bin on üç diyelim. iki bin on üç yılından beri bu fon şu anki fiyatına göre yüzde altmış altı aşağıda. Dip, tarihi diplerine göre ise yüzde yetmiş iki düşmüş bir ara. Şöyle bir düşen trend olduğunu görüyorsunuz. Daha sonra iki bin on sekiz Ağustos'undan sonra başlayan düşüş yerini düzeltmeye bırakmış ve bu şekilde bir görüntü oluşturmaya başlamış. Yani trend aslında yukarı dönmek istiyor. Mevcut seviyeden Fibonacci seviyeleri en azından çalışırsa bakınız yüzde beş yüz kırk. beş katı yani ortalama. Yani fonun değeri şu an yirmi dolar. Yani yüz yirmi dokuz yüz otuz dolara kadar fonun çıkma olasılığı uzun vadede mümkün. Haliyle bu fonun çıkması demek arkadaşlar bizim Borsa İstanbul'daki büyük şirketlerin de çıkması anlamına gelir. Gelin bu fonu bir inceleyelim. İçinde neler varmış. Evet. iShares nokta com adlı siteden bakabilirsiniz fona. Bakınız fonun toplam lot diyelim buna on iki milyon lot varmış. Bu lotu şu anki fiyatla çarparsak, şu an gerçi yükselmiş yirmi nokta on yedi. Her neyse buradaki veriyi baz alalım. iki yüz kırk milyon dolarlık bir değeri var fonun. Oldukça az bir lot sayısı, lot diyelim. Bunun adı belki farklıdır. Fon bu kadar. Bu fonu ise Ee, yaklaşık olarak üç nokta yedi yüz kırk iki milyonunu kurumsallar tutuyormuş. otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihine göre. Evet. Şimdilik e, örneğin Morgan Stanley'nin elinde beş yüz on altı bin adet var. Yani toplam şu on iki milyon lotun beş yüz bin tanesini bunlar toplamışlar. Bunlar zaman içerisinde bakınız yüzde doksan üç arttırmış. Ee, buradaki fon toplandığı zaman muhtemelen yukarı sürmek isteyeceklerdir. Yuka-, tipik dağıtım süreci, yani aşağıdan al, yukarı, yukarıdan ver şeklinde. Peki şimdi ben ne diyordum? Diyordum ki en az yüz, yüz otuz doları görür değil mi? Bakınız yüz otuz doları görürse yüz otuz çarpı on iki milyon, yüz otuz dolar çarpı on iki milyon ne yaptı? Ee, bir buçuk milyar dolar. Olası dahilemi çok rahatlıkla isterlerse, bakın şurada bulunan kişilere bakınız. Morgan Stanley, Adunasta, Godovista, B N P Paribas falan. Bunlar isterlerse fonu uçurabilirler. Ama fonu öyle sadece bunu uçurduğumuz, e, yükseltecekler diye, e, yani gerçekçi, daha doğrusu şöyle izah edeyim. Bunu bu şekilde isterlerse alabilirler ama bir anlamı olmaz. Kim, e, önemli olan Türkiye borsasının da bu şekilde çıkması. Eğer bunu yukarıdan birilerine satabilmek istiyorlarsa. Bakınız fiyat, fiyat defterlerine bakınız fonun. bir nokta altmış inanılmaz düşük. Fiyat kazancına bakınız. yedi nokta doksan dört. Resmen diplerde. Evet. Fonun içinde kırk yedi tane holdingimiz varmış arkadaşlar. Neler bunlar? Evet. Fonun yüzde sekizini Ereğli Demir Çelik Fabrikaları oluşturuyor. <clears throat> yüzde yedisini ağırlık olarak BİM, Tüpraş, Koç Holding, Şişecam. Yani ne yaptı? yedi, on üç, on sekiz, yirmi sekiz, otuz sekiz. Yani yaklaşık olarak yüzde ellisini bunlar oluşturuyorlar. Türk Hava Yolları örneğin yüzde beş ağırlığa çıkmış. Dikkat ederseniz Garanti Bankası ve Yapı Kredi Bankası burada yoklar. Onlar geçtiğimiz dönem çıkarıldılar. Bu fondaki şirketler genelde borsa performansları da iyi oluyor. Yabancının da girip çıktığı yerler genelde bu fondaki şirketler olur. Aksa var, Kardemir var.
Pegasus, Kozalar var. Efes, Alarko, Migros, Tekfen, Mavi, Doğanlar, Nuh Çimento, Penta, ilginç Penta da varmış. Kızıl G O, Medical Park, nakitleri varmış. Türk lirası dört yüz otuz bin dolarlık. Enka var. Bir hayli az. Herhalde bu koddan çıkıyor. <clears throat> Buradan sanırım. Başka bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar. Dolayısıyla bakınız fonun ee, yuk-, buradaki hisse senetlerindeki performanslar fonu da yukarı çıkaracaklardır. Dolayısıyla öncelikli olarak yabancı muhtemelen bu şirketleri toplayacaktır. Bunları yukarı sürecektir. Daha sonra fonu toplayacaktır. Fonu yukarı çıkacaktır. Yani az önceki hesabımıza göre bakınız iki yüz milyon dolarlık varlıkları bir buçuğa çıkması demek muazzam bir kar. Daha fazla da çıkartabilirler. Örneğin <clears throat> diğer seviye neresiydi? üç yüz elli beş dolar. Yani on kat olabilir mi? Her şey olabilir. Başka neye değinecektik? Evet, şimdi peki Türkiye'nin <clears throat> bir de enflasyonuna bakalım. Yani enflasyonda çözülmeler, iyileşmeler görüldüğü zaman ve ülkede çeşitli iyileştirmeler olduğu zaman e, borsanın yukarı yönlü tepkisi çok şiddetli olacaktır. Çünkü borsamız uzun yıllardır düşüyor dolar bazlı ve yakında önemli bir bölgelere geldiği için de tepki vermesini bekliyoruz. Şayet önce olumluyu konuşalım. Olumsuza sonra bakalım. Şimdi Türkiye'nin enflasyonuna bakıyoruz. Bakınız. Türkiye'nin enflasyonunu örneğin şurası yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz seksen askeri darbenin olduğu dönem yüzde yüz otuz sekiz. Bir başka dip doksan dört. doksan dört kararlarının olduğu yıl bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yılları. Enflasyon yine yüzde yüz yirmi altı. yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz. Bakınız buralar yine tavan. yirmi altı Ekim. Muhtemelen buralarda bir siyasi olaylar var. Bir şeyler vardır yani. Bakınız bir diğer tepe.
doksan sekiz. <clears throat> Ne vardı? Burada sanırım yirmi sekiz Şubat vardı. Şurada bir dip olmuş. yirmi dokuz Ocak iki bin bir. Enflasyon bakınız burada bir düşmeye girmiş. yirmi dokuz Ocak iki bin birde sanırım burada işler karışmıştı. Kitap, anayasa falan filan fırlatılmıştı. O tarihler olabilir. Oradan sonra tekrar yüzde yani şöyle olmuş. Yüzde yüzlerden yüzde otuzlara kadar sert bir geri çekilme yaşamış enflasyon. Daha sonra işler karışınca bir daha gitmiş ve son tepesini yirmi sekiz Ocak iki bin, yani iki bin ne kaç diyelim? iki bin ikinin ilk çeyreğinde, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara geldiği dönem tavanı görüyor. Daha sonra düşüşe geçiyor. Bakınız enflasyon bir anda yüzde yetmişlerden <clears throat> inerek önce yüzde yedilere, daha sonra yataylaşma, hatta yüzde beşler ve yüzde üç nokta doksan sekizi kadar görmüş arkadaşlar. Türkiye enflasyonu. İnanılmaz bir düşük seviye. Bu tarihten sonra işler değişmiş. Önce bir yatay sürece girmiş. Şöyle bir yatay süreçten sonra ilk denemesini yirmi dört Nisan iki bin on yedi yılında yapmış. Geçmemiş. Kasım iki bin on yedi bir daha denemiş. Grafik yine geçememiş. Ve yirmi altı Mart iki bin on sekiz yılında enflasyon ilk tepkisini vermiş. Bir anda yüzde on seviyesinden yüzde yirmi beşlere kadar çıkmış. Daha sonra bir sert geri çekilme yüzde sekiz ve bugünkü durumuna gelmiş. <clears throat> Özellikle enflasyon aslında şu tarihten sonra, şu tarih çok önemli. Evet. Yani Kasım iki bin yirmi bir son iki bin yirmi birin son çeyreğinden sonra enflasyonda patlama oluyor arkadaşlar. Bu yeni ekonomik modele geçilmesinden kaynaklanıyor. Neydi bu yeni ekonomik model? Bulabilirsek anlatmaya çalışacağız.
Her neyse, güzel bir yazı vardı, oradan okuyacaktım ama bulamadım. Özetle bu tarihten sonra e, seçilen politika e, yüksek, daha doğrusu ihracatı destekleyici faaliyetler oldu. Ancak yeni ekonomik modelle beraber insanlar her şeyin daha da yükseleceğini düşündüğü için alıma geçtiler ve bu enflasyonu çığırından çıkardı. Ayrıca bir diğer faktör daha vardı. Neydi o? Ee, bunun yükselişle beraber aslında ihracat yükseltilecek denmişti. Ancak büyüme yavaşladı ülkede. Yani büyüme olacağı düşünülüyordu. Ancak büyüme beklenildiği gibi ihracat tarafından gelmedi. Hane halkının tüketim harcamalarından kaynaklanarak bir büyüme yaşandı. Peki bu enflasyon Peki enflasyon da zirve gözüktü mü? Alt göstergemize bakalım. Evet. yirmi, doksan, doksan dört yılı seviyelerine göstergemiz gelmiş durumda. Daha kötüsü ise yani enflasyonun darbe, yani on iki Eylül darbesi döneminde ise yüzde elli kalmış. Dolayısıyla tabii ki bu seviyeleri görmesini beklemek mantıksız olur. Benim tahminime göre enflasyonda artık zirveler yakın. Dolayısıyla enflasyon bir şekilde düşüş trendine girecek. Sizler de hesaplamalarınızı ona göre yaparsanız daha sağlıklı bir sonuç alabilirsiniz. Çünkü bakınız tepelere çok yakın. Gösterge inanılmaz bir yüksel, yükselmiş. otuz iki puan. Bir sonraki seviye şuralarda yüzde yüz yirmi yediler var. Ve on iki Eylül dönemindeki yüzde yüz otuz sekiz. Ya buraları göreceğini çok sanmıyorum. Dolayısıyla enflasyonda bir şekilde kırılma yaşanacağını ve kademe kademe önce yirmi dörde, daha sonra belki bir tepki verebilir. Bu tepkiden sonra da tekrar yüzde onlar seviyesine düşeceğini ben bu grafiğe bakarak öngörüyorum. Çünkü Türkiye'nin bunu bu şekilde düşürebilecek kapasitesi var. Bunu düşüremeyen ülkeler var mıdır? Vardır bakınız. Bu kimdi? Venezuela'nın enflasyonuna bakalım. Görüyorsunuz. on yediden iki yüz elliye, yüzde iki yüz elli inanılmaz bir rakam. Daha sonra milyonlara varmış. Kaç burası? iki yüz, iki yüz bin, dört yüz bin bilemiyorum. Okunması bile zor yani. O yüzden <clears throat> bu seviyelere gelmemek için bir şekilde önlem alınacağını düşünüyoruz. Örneğin Arjantin bakınız. Bu Arjantin sanırım. Arjantin'in enflasyonu. Görüyorsunuz grafikleri. Yani Arjantin'in enflasyonuna bakınız. seksen üçten bin yüz yirmiye. Yani sanki ülke <clears throat> yok olmuş gibi. üç yüzden yirmi bine. Daha sonra geri çekiliyor. Bir daha yükseliyor. Şu an yüzde altmış nokta yetmiş. Yani şu an bizden iyi bunlar. Amerikan enflasyonu. Burada da işler çok iyi değil. Bir ara eksiydi. Örneğin iki bin dokuzda, daha sonra hatta Amerikan enflasyonuna şöyle bakalım. Evet. Dünya Savaşı zamanında yüzde yirmi üçmüş. Savaş sonrası eksiye düşüyor. İlginç. İkinci Dünya Savaşı'nda yine en yüksek seviyesine ulaşıyor. yüzde on dokuz. Daha sonra seksenlerde ulaşıyor. Ve yine o bölgelere doğru ilerliyor ilginç bir şekilde. Evet, dünyada da enflasyon sıkıntılı. Yeni ev satışları Türkiye'de Aralık iki bin yirmi birde zirve yapmış. Şu an konut satışları da düşüş trendine girmiş. Evet, yatırım notumuz yerlerde. <clears throat> İthalatımız. İthalatımız ise arkadaşlar pandemi sonrası on üç milyardan otuz iki milyara kadar çıkıyor. İhracatımız ise dokuz milyardan yirmi üç milyara. Bakınız ihracatımızda Büyük bir ilerleme var. Peki ithalatın ihracat karşısındaki durumu nedir? Şu an bir nokta yirmi altı seviyesinde. Bir ara kaçmış? yetmiş sekizlerde beşmiş. seksende beşmiş. Son yıllarda bir düşüş trendinde, yani ihracatımız aslında daha baskın. Bir ara kafa kafaya gelmiş. Ne zaman? iki bin on sekiz Kasım'da birebirmiş. Yani bu grafiğe göre <clears throat> Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda şu seviyelere inmesi halinde ihracat ithalatı geçecek gibi gözüküyor. Bu anlamda olumlu görüyoruz. Başka değinebilecek ne var? Buğday fiyatlarına bakalım hazır vaktimiz varken. Buğday çakılıyor. Evet, önemli bir desteğe gelmiş. Evet, olumlu bunun düşmesi. Şimdi tekrar borsamızdaki senaryoya gelelim. Şimdi arkadaşlar, bakınız burası iki bin on sekiz yılından beri bir dip çalışıyor. Bir şekilde buralar tamamlanacaktır. Daha sonra fiyat tepelerine görecektir. Bu doğa kanunu gibi bir şey yani. Daha sonra beklediğimiz bu hareket gelecektir. Bu da bizim borsamızı bugünkü seviyeye göre beş katı. beş x. Peki bunun olumsuzu ne olur? Şimdi şöyle izah edeyim. Şimdi bakınız bu kanal hareketi olumlu senaryoda yukarı çizdik. Peki olumsuz senaryo nasıl olur? Bakınız bu hala önemli bir haftalıkta direnç bölgeleri var. Şu bölge var, şu bölge var. Buralar hep direnç. Dolayısıyla bu buralara çarpıp Devrilirse örneğin, yani şu kanalı ihlal etmemesi lazım. Eğer bu ileriki dönemlerde bu kanalın altını test etmeye gelirse bir şekilde herhangi bir olumsuzluk durumunda, o zaman korkmamız gerekir. Çünkü bakınız bir, iki, üç, dört kez indi. Yani bunun inme sıklığı artık burayı yorar yani. O yüzden ümit ediyoruz. Buradan kırarak dalga dalga yukarıya gitsin. Bu senaryo gerçekten bizim için sıkıntı yaratır. Çünkü çok fazla test etti bu seviyeleri. Ne kadar sık test ederse o bölgeleri kırma olasılığı da o kadar artar. Bakın burada bir kez geldi, kıramadı. Düşüş. Kıramadı, düşüş. Üçüncü de gelirse belki kırıp geçecektir. İzlemeye devam edeceğiz. Mevcut konjonktürde bir şekilde işlerin iyiye gideceğini varsayıyorum. Ve borsamızdaki o büyük beklentiyi o uzun vadede gerçekleşeceğini düşünüyorum. Umarım sizler için farklı ve faydalı bir yayın olmuştur. Herkese iyi akşamlar dilerim.